Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynuyoruz. Evet şimdi.
Göğüsler çıkacak.
Aa, şurada Frank mi ne var?
Buradan şu baget dediğimiz yeri
Şurada şey var. Şimdi yeni şeylerimiz gelmiş. İlk F R'yi açmayacağım.
kemik
Yani dükkanımızda ne var?
kemiksiz olarak
Hepsi bütçemi aşar.
böldüm.
Bütçemi aşar arkadaşlar, benim yüz taşım vardı biliyor musunuz?
Buradan incik
Benim yüz taşım vardı. Gittim. Şeyin şeyine koydum.
göğüsler istiyorum ve aynen benim pijama sırtına gösterdiğim gibi bana şuraya dizeceksiniz.
He. yüz taşımdan sıfır taşım kaldı.
Göz,
Ay yirmi taşım kaldı.
incik,
Sonra çok sinirlendim tabii ben.
buraya dizeceksiniz.
Ve sinirim bozuldu.
Göğüsler. Ve en sonunda da kalan karkasları bu baskıya döneceğim.
Geldi.
Anlamadığınız bir şey var mı?
Vay.
Yok.
<clears throat> Ana bu ne? Tamam. Şimdi oyun... Aa, kulübü bir kişi daha katılmış.
Benim gözü kapalı açtım kaldı.
Arkadaşlar bizim kulübümüze katılmayı istiyorsanız bizim kulübe de katılabilirsiniz.
Yaklaşık bir dakika veya iki dakika. Sizler
Ay.
beş dakika mı?
Kral Colt.
Üç on beş dakika dedi.
Ay Korona Kral kulübümüze katılmanız
Beş dakikada açarım dediler. Üç dakika.
iyi olur.
Üç, iki buçuk. İki buçuk.
İyi olur.
On dakika veriyorum ben.
Benim şu anda çabuk oynamam gerekiyor arkadaşlar. Kulüpten dördüncü olmuşum.
Sizin istediğiniz ürünleri şuraya Fight for peace.
Lütfen like atın. O yüzden çok Brawl Stars videosu gelecek. Bu arada like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Muhteşem pasta almak için
Şimdi şunu öldüreyim. Gelen var mı gelen? Benim şu şeyi almam gerekiyor. Şu Rosa'yı alayım. Rosa gel. Gelsene. Gel gel Colt gel gel. Colt gel gel. Sen de gel. Ana. Ya. Ben oynayacağım.
Aynen, evet. Önce yapacağız.
<clears throat> Şimdi devam ediyorum.
Güzelce.
<clears throat> Bir daha oyuna girdim.
He. Hemen sağını solunu temizleyin.
Bu oyunu kazanmadan gitmek yok burada.
Çok fazla.
İlk şeyleri fazla bir bazı kişiler almıyor o zaman.
Biraz sanki böyle bir bölge
Alayım da ha. Bunları da kapat.
Çatal
Anam. Kaç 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 kaç. Öldüm.
My name.
Orada Crow mu var?
Hadi. Arkadaşlar bunun için şey çift hesaplaşma seçiyorum ben öldüğümde. Oha.
Fight for my
Oraya kap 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 kap. Anam tuzak kurmuş birileri bize. Seni de öldüreyim. Seni de öldüreyim. <gasps> Patlıyordum aslında. Aa öldürdüm. Ya şimdi kar kaldı. Kar ve bol. Ben öldüm. Aferin abim öldü. Aha orada. Kaç kaç. Kaç onun şeyi takım arkadaşı doğacak. Kaç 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 kaç. Doğacağım, doğdum doğdum. Geliyorum. Kazandık. Evet işte böyle. Kabul edin mi arkadaşlar? Kabul ettim. Hadi bakalım.
Bitti. Bu bitti mi? Bitti. Bunları da ayırayım mı? Tamam, şurası şöyle kalsın.
Şimdi bunu açalım.
Şimdi uçlarını ayır. Uçlarını.
Karakter çıkmayacak belli ki. Neyi seçsek? Neyi seçelim? Neyi seçelim? Piper'ı seçelim.
Come get it. I'm sugar and spice.
Oo, bu ne?
Derili oluyor.
Ne şunları açalım.
Diğeri nerede?
Aha geldi. Ha, Mega kutu ne zaman gelecek?
Bunlar da böyle, bu böyle. Şimdi ince.
Oho, Mega kutu gelene kadar yıllar geçer resmen. Oo, yeni şey geliyormuş.
Bakın arkadaşlar.
Neyse. Sen neredesin?
Çorbalık.
Ben Piper seçmeyeceğim bu arada.
Kanatlar.
Ben Carl seçeceğim.
Detecting seismic activity.
Temizle.
Dur, şu anda nerede?
I fight for my ancestors.
Berkat pirzola mı çıkarıyor?
Şey, bunu çıkartırsa
İncik bu.
Ben şey.
Let's uncover the mystery of history.
Göğüsler.
Çıkacağım şunu.
Hadi.
Kanatlar.
Tamam, onu da.
Bunları açmana gerek yok. İyice çıkarma başını.
Hadi be.
Don't mess with my crew.
Tamam, geride koydu.
Sadece tek tek geleceksin canım.
Crow'u seçip giydik.
Let's uncover the mystery of history.
Keşke Crow'u seçmeseydim. İnşallah güzel oynuyorsun. Ay. Jackie var oraya. Onu alayım mı almayacağım. O benden güçlü. Hii, Crow. Ben şuraya geçeyim. Gelme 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 üstüme gelme. Şimdi şu anda kaçıyorum. Bir kişi izliyor beni. Aferin, çok güzel öldü. Müthiş öldü. Çok güzel. Çok güzel öldü. Çok güzel öldü. Ne zaman doğacağım?
Al abi.
Ama Crow. Anam gelme gelme gelme. Oha öldüm. Vallahi Crow'u öldürdüm. Yemin ederim öldürdüm. Görmüşsünüzdür. Koca Crow'u öldürdüm. Biz ben nasıl bir şeyim ya? Onda şu ikisi kaldı. Gel Crow buraya.
Winning by a landslide.
Gel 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 gel. Gel gel gel. Öldüreyim seni gel. Para kolay. Para kolay.
I don't love this.
Bak şimdi hemen gideceğim. Öldürdüm. Dönerek öldürdüm.
Bu arada son bir dakika.
Ben de çıkıyorum.
So much ignorance, so little time.
Şef, bunları üstünde bırakayım mı, alayım mı? Ne o?
Kart diye bir şey var.
Göğsün, göğüsteki ufak şey.
Ya da
Ya al, göğsü al.
Ya niye o oluyor? Bu olsun. Allah Allah.
The rocks speak to me.
Ben benim seçtiklerimi seçmedim.
Evet, bizim masaya çalışmaya devam edeceğiz.
Live strong as the mountains.
Biraz Bu, bu hafta sekizi alacağız.
Aferin.
Live strong as the mountains.
Hadi. Hadi be. Hadi. İki saat girme oyuna. Neye bakıyorsun? Haydi. Ana bonus şey yok. Ne diyor? Pro player. on yedi karakter. Benim arkadaşlar bu arada bende Darryl yok. Sonra Jackie yok. Bu kadar. Bir de Crow yok. Hadi oğlum oyuna girsene ya. Oyuna girsene lan.
Varsa sekizi belirlemek için neye ihtiyacımız var?
Hadi. Ne?
Şeflerimiz.
Hem ne seçsem?
Evet, şeflerimiz gelsin.
Onda ne oynanır biliyor musun? Onda
Hayırlı uğurlar.
bu oynanır. Şey geldi.
Şef, nasıl konuşuruz hepsi.
Senin annenin
Şimdi size ihtiyacım var. Haliyle konuşuyoruz. Arkadaşlara biliyorsunuz bugün kes doğrayı yapması gerekiyor. Biraz daha hatanen çalışacak. Buradaki ürünleri anlattığımız şekilde hemen hemen bütün yarışmacılarımız bitirdiler.
Tabii ince bir göze ve detaylı bir bakmaya ihtiyacımız var. Daha sonra oradan sekizi bulacağız. O sekizi de bizim masterclass'ımıza götüreceğiz.
Şimdi arkadaşlar H yazdım. Ne yapıyoruz?
Ben muhteşem masterclass. Daha sonra ben de şekilleneceğim masterclass'a.
Ha, bak döndürüyorum.
Başlayalım mı?
Arkası böyle, önü böyle. Ben evet dedim.
I fight for my ancestors.
Hadi başlayalım artık. Hadi. Ben şey dedim ama olsun. Oğlum hadi hadi.
Ben bu orta kanatları
Tam kar seç bana ne?
Evet. Kalçalar burada.
Kar nerede kız?
Bir de bu bagetten istiyorum.
Müthiş.
Yani kalça, baget, orta kanat, göğüs ve
Aşağı değil mi? Hadi.
I fight for my ancestors.
Kenarlarını
Çok şükür oyuna girdik. Değil mi arkadaşlar?
Bu göğsün bir parçası.
İşte Crow varken ben kenardan gidiyorum. Neyse ben buraya korurum. Kim geliyor lan? Öldürürüm. Lan. Kim geliyor? Kim geliyor? Hangisi geliyor? Hangisi geliyor? Şuradan öldürürüm. Hop, nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Öldüm. Vallahi öldüm.
I am strong as the mountains.
Ya oynayamıyorlar arkadaş ya. Allah Allah. Vur.
Bunları da açabilirim.
Öldüm. Lan oradan Dynamite geliyor. Gelme gelme gelme. Hayır hayır hayır. No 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 no. Lan gelmesene. Gelme gelme. Aferin. Oynayamıyorlar. Oyunu seçemiyorlar. Geç. Geç.
I am strong as the mountains.
Allah Allah. Sinirim bozuldu. Colt seçin.
Hı?
Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.